Sektörler arası yolculuğumuza hiç ara vermeden mikrofonumuzu VJ Bülent devralıyor ve sizleri başka sektörlerle buluşturmaya devam ediyor. İzliyoruz.
Günümüzde her türlü girişimin yaşamımızı kolaylaştırmaya yönelik olduğunu zaten belirtmiştik. Ancak sanırım bir noktayı atladık çünkü son yıllarda yalnızca hayatımızın kolaylaştırmakla kalmıyor bazı şeyler. Aynı zamanda yaşam kalitemizi de hızla arttırıyor. Şimdi bunu sağlayan sektörlerden birini daha yakından tanıyoruz.
Efendim, Sektörel Haber Merkezi'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Bugün de sektörde Dreamax Aksesuar firmasındayız ve onun sahibilerinden Hülya Özkul'la beraberiz. Dreamax Aksesuar deyince izleyicilerimiz de merak ediyor. Dreamax Aksesuar ne yapıyor?
Dreamax aksesuar olarak kapı kolları ve mutfak kupları olarak sektörde hizmet ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Birçok inşaat firmalarıyla proje bazlı, Türkiye'de de 200'e yakın bayimiz mevcut.
Hı hı.
Yapı marketlerle çalışıyoruz. Ahşap kapı, çelik kapı firmalarıyla beraber çalışıp hizmet etmekteyiz.
Kaç senedir bu firma?
Firmamız 2007 yılında kuruldu ama net olarak aktif olarak 2 yıldır hizmet ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu sektördeyiz. Türkiye'de birçok fuarlarda ve yurt dışında bayiliklerimiz mevcuttur.
Kendiniz mi üretiyorsunuz, ithal mi ediyorsunuz?
İthal olan ürünlerimiz de var.
Hı hı.
Kendi markamızla ürettiriyoruz zaten.
Hı hı.
Yani birçok fabrikalarla çalışıyoruz. Ürün çeşitliliğimiz çok fazla. Kapı kollarında, mutfak kuplarında, işte menteşeler, kapı stoperleri, renk seçeneklerimiz oldukça çok fazla.
Hı hı.
Yani bir 30 bine yakın çeşidimiz mevcut. Birçok firmayla ve birçok yurt dışındaki firmalarla özellikle rekabet edebilecek durumdayız.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'deki ürünler artık tercih ediliyor diğer ülkelere oranla diye düşünüyoruz. İnsanlar patentin ne kadar çok önemli olduğunu ve dizaynın ne kadar çok önemli olduğunu anlamış durumdayız.
Hı hı. Bir dizayn ekibiniz var.
Tabii ki Ar-Ge grubumuz var bununla ilgili çalışmalarımızı yapan.
Hı hı. Mesela şimdi şöyle bir şey var. Hep İtalyanlar dizaynları belirliyor ama şimdi her toplumunda, her ülkenin de kendine göre bir mimari yapısı var. O mimari yapısına göre de benim işte ben kendim bu işi yapsam mesela Osmanlı mimarisini etkilenerek kapı kolları üretebilirdim mesela.
Evet.
Yani siz de bunları takip ediyor musunuz? Hep trendlere göre değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Biz de bunları takip ediyoruz tabii ki.
Hı hı. Yeni yapıların şekillerini ve tabii.
Tabii ki modern dizayn, eski Osmanlı tarzı olsun, bütün bu tasarımlar, dizaynlar Ar-Ge grubumuz tarafından devamlı olarak yenilik şeklinde ürünlerimiz kataloglarımıza ve yurt dışındaki, yurt içindeki fuarlarımızda sergilenmektedir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Türkiye içinde fuarlara katılıyorsunuz.
Birçok fuarda bulunuyoruz.
Hı hı.
Yurt dışında da birçok fuarda bulunduk.
Ha. Fuarların etkisi nasıl sizce?
İnsanların yaklaşımları çok iyi.
Hı
Birçok müşteriye direkt olarak ulaşabiliyorsunuz.
hı.
Yurt dışındaki bağlantılarınız daha çabuk ve hızlı olmuş oluyor.
Hı hı.
Biz memnunuz yani fuarlardan. Mimarlarla direkt olarak birebir görüşebiliyorsunuz, ürününüzü sergileyebiliyorsunuz.
Peki bayilik sistemine geçtiniz mi? Bayilik veriyor musunuz?
Türkiye'de 200'e yakın bayimiz var. Bunun yanında birçok yapı marketlere hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Ürünlerinize dikkat ediyorum. Ürünleriniz genellikle malzemesi ne oluyor? Nelerden üretiyorsunuz?
Pirinç malzemedir ürünlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Zamak, alüminyum ve paslanmazdır. Özellikle son dönemlerde, son yıllarda paslanmaz 304 kaliteli ürünlerde çok fazla ağırlık veriyoruz.
Hı hı. Garanti süresi ne veriliyor?
Yani şimdi garanti süresinde 5 yıl garantimiz var.
Hı hı.
Fakat biz 5 yıl olarak değil, bir müşteriye bir ürün sattığımız zaman 10 sene sonra bile bize geri döndüğü zaman biz o ürünü değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Hani sırf müşterimiz memnun olsun, ürünümüzü kullanıyor.
Hı hı.
Hani böyle bir garantimiz de mevcut.
Gelecek planları tabii muhakkak vardır. Her şirketin olduğu gibi. Sizin yakın gelecekteki hedefleriniz nelerdir?
Şimdi Ar-Ge grubumuzla, içerideki ve dışarıdaki ekibimizle beraber öncelikle ürün gruplarımızda devamlı yenilik yapmaktayız.
Hı hı. Hı hı.
Kataloglarımız olsun, ürün modellerimizde olsun, müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. O yüzden hem verdiğimiz hizmet hem ürün kalitesi olarak sektörde aranan ve tercih edilen firmalardan biri olma yolundayız.
Çok güzel. Peki ben hep merak ederim. Çünkü muhakkak ki sizin sektörde de birçok rakip firma, birçok firma vardır. Peki sizin bu kadar aranmanızın ve bu kadar iyi bir firma olmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi sizce ne?
Kaliteli ürün üretip ve müşteri memnuniyeti.
Evet. Bravo. <laughs> Bence de öyle çünkü modelleriniz de çok güzel. Çok keyif aldık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Zaten izleyicilerimiz de inşallah herkes öyle ev sahipliği olsun, böyle yatırımlar olsun ki. Çünkü modayı ne kadar yakından takip ettiğini biliyorum. Özellikle hanımlar. Gerçekten ben kataloğa baktım. İnanılmaz modeller var. Dreamax Aksesuar'da bulabilirsiniz. Evinizi yaptırırken muhakkak ki bulacağınız çok ürünler vardır. Ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim bizi ağırladınız.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, Sektör Haber Merkezi'ndeki yolculuğumuz devam edecek. Sektörün bir numaralı haber programında bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın.